Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans oyunu oynuyorum. O yeni karakteri göstereceğim size. Yeni karakter derken aslında eski ama bana göre yeni. Çünkü daha yeni şey yaptım. Açtı. Açtığım için böyle oldu. Anlamışsınızdır yani. Şimdi bunlar burada savaşıyor. O az önceki videoyu neden sildim? Sildim. Merak etmiş olabilirsiniz. Orada ses fazlaydı. Yani benim sesim az çıkıyordu. Oyunun sesi daha çok çıkıyordu. O yüzden ben sildim. Şimdi tam duyuluyordur büyük ihtimal. Tam net duyarsınız. Şimdi şunları da atalım. dört Pekka olması çok iyi. Süper Pekka. Şunları da atalım. Bu cehennem kulesi özelliğini kullanın. O az önceki videoda da bahsetmiştim. Diğer özelliği de kullanın ama ama çok beklemek istemiyorsanız, yani ben beklemem, şöyle böyle yıkılsın da edilsin, yıksın etsin diyorsanız, o yüzden öyle diyorsanız cehennem kulesi özelliğini kullanın. Yani ateş özelliğini kullanın şuradan. Şunu seçmeyin yani. Demek istediğim şu. Bu özelliği kullanırsanız çok bekletiyor, bekletiyor sizi. Daha detaylı görün. Şöyle. İşte bunu yaparken biraz bekletiyor. Bayağı bir bekletiyor. Şey gibi. Elektro ejderha gibi. Mesela bir nefes atıyor. Yani ateş atıyor bir anda. Elektrik. Bir elektrik atıyor. Sonra yarım saat sonra anca elektrik atıyor. Yarım saatte bir elektrik atıyor. Bayağı bir geç atıyor yani. Onu demek istedim. Şimdi zor geldik fasulyenin faydalarına.
Patladı <laughs> bir anda. Tam şurada patlatacağım. Şuraya gelsin. Tamam. Boom.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Bu arada robot gelmedi gördüğünüz gibi. Seviyesi düşükmüş çünkü. İnşaatçı binasının seviyesi düşükmüş o arkadaşın. Yani Otto Otto'nun karakolu karakol seviyesi düşükmüş. O yüzden robot modu
Aynen aynen.
robot mobot gelmedi. İyi oldu aslında. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani like attıktan sonra kanala abone olursanız güzel olur. Bir de bildirimleri açıp tümü yapın. Ben video atar atmaz size bildirim gelir. Onu da söyleyeyim yani. Ateş ateş atan şeyi de kullandım. Büyücüyü. Şimdi şunları da hallederlerse güzel olacak. Evet, o da bitti. Güzel. Şimdi bir de yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Şimdi bunu da halletti. Tamam. Güzel patladı. Tamam. Tam o anda bomba geldi. Tam o anda.
Evet, buradan da nektarı aldık. Güzel oldu. Şu dev topta topu da büyüteceğim. Buradaki her şeyi büyüteceğim. Sadece zamana bağlı. Şunu büyütüyorum çünkü. Yıldızlar laboratuvarında. Elektro ateş büyücüsünü büyütüyorum. İkinci seviyeye. Hatta on sekizinci seviye. Seviyelerini de göstereyim bu arada. Sadece üç tane seviyesi var. İlk seviyesi on sekizinci seviye. İkinci seviyesi on dokuzuncu seviye. Üçüncü seviyesi yani üçüncü en sonuncu seviye ise yirminci seviye. Burada işte güçlerine göre şey oluyor. Hasarı da artıyor. Mod değişikliği yeteneğini geliştirir. Elektrik modunda her hedefe saniyede yüz otuz dört hasar verir diyor. Yani iki yüz otuz dört hasar verir diyor. Bayağı bir hasar veriyor. iki yüz otuz dört. Bayağı iyi hasar yani. Kolay değil yani o hasar. Bayağı bir güçlü. Neyse, video bu kadardı. Dediğim gibi videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirimleri açıp tüm yaparsanız efsane olur. Please like video to subscribe channel. Bunu da söyledikten sonra bye. Bye bye. Hem Türkçe hem İngilizce.